Ne yapıyorsunuz? Bugün Squad Busters'a devam ediyoruz. Evet, kapak fotoğrafı mükemmel, onu biliyorum. Çok mükemmel. Squad Busters. Bu oyun çok güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum. Ha, yeni etkinlik. Kazıkçı mısın lan sen? Burada yeni etkinlik çıkmış. Tükendi. Evet. Evet, azıcık da ilerlersek ödülü alacağız. Plaza yükseltmesi. Hiç bilmiyorum ama şuradan şey de geldi. Sandığı açtık. Neyse. Şimdi başlıyoruz ama like atıp abone olmayı unutmayın yayına. O zaman oyuna geçelim. Chatten konuşabilirsiniz. Başladım. Hadi oyna. Sesi kısayım. Bir like, bir de izleyici varmış. Elmas yüklemesi. Yüklemesi. Evet. Şimdi kazanmak için elmas topla. Hiç bilmiyorduk zaten. Shelly. Evet, Shelly aldım. Ve şurada elmas varmış. Evet, şu an birinciyim. İkinciyim. Ve dördüncüyüm. Ve şu anda birinciyim. Birinciyim. Ne yapıyorsun? Ha? Seni öldüreceğim. Gel buraya. Al. 2'ye 1. 2'ye 1. Dur, robot var. Bekle dur. Heh, yok edildi. Evet. Abi vallahi ben olmak 15 FPS. İyileşme. İyileşelim biraz. Önemli olan sağlıktır. Kamu spotu bu. Evet, şunu da açalım. İçinden Allah, ben 2 dakika gel. Evet. Geldim. Hop. Şu anda bir yere uzandım. Ve oyunumu oynuyorum bebeğim. Gel buraya, senin çok fazla elmasın varmış. Bir tane de bebek şelim varmış. Bunun tadına bak. Yok edildi. Al şunları. Al bir tane de elmas. Bir tane de beleş sandık. Beleş sandık. Goblin aldık. Evet, ikinciyiz. Ve ölüyoruz.
Dynamike. Ve bomba aldık. Evet, bu güzel bir şey. Bombayı ileride kullanacağız. Şu an kullanmayacağım. Ama kullanmak istiyorum. Mesela şunların üzerinde kullanabilirim. Bunların üzerinde kullanabilirim. Wow. Wow, wow, wow. Dostum, sakin olun. Evet, gene elmaslar bug'a giriyor. Evet, cadı aldık. Abi şu bomba varmış. Bombayı alalım. Bomba gibiyiz. Şimdi koştur. Koştur. Koştur yavrum. Koştur. Şunu tek atalım. Nerede bunlar? Üçüncü son aşama. Evet. Dynamike. Dynamike. Şu tam gaz benim gıcıma gitti. Onu bir pompalayacağım. Evet. Ondan fazla elmasım var. Ama şu an ikinciyim. İkinciyim. Güzel. Bunun tadına bakın. Tadına bakın lan bunun. Şunu yok edildi. Hadi ne olur yok edildi de. Goblin al. Enehtar. Evet, enehtarım var. Ve şu an ikinciyim. Güzel. Gülle atalım. Gülle atalım. Dynamike alalım. Elmas madeni. Eyvah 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 eyvah. Al şunları, al şunları, al, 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 al. Ve evet, ikinci olarak bu oyunu bitirdik. Yani finish. Evet, ikinci olduk. Ve şunun neden parladığından hiçbir fikrim yok. Neyse, chat'i açtım. Konuşabilirsiniz. Ya da belki şu an konuşuyorsunuz ama ben görmüyorum. Destansı. Oha, destansı oldu. Evet. Ödüllerini al şu. Bu ne? Ha, 400 altın. İyi, güzel. Güzel. Ben şu chat'e bir bakayım ya. Ha, dur, şu an kimse yok ki. Şu an kimse yok yayında BH. Yayında şu an kimse yok. Sadece bir like'ın var. Füzyon. Alak mı? Chat alak aldım bile. Lan ben destansı almışım. Abi ben füzyon almamışım. Şimdi aldım ya. Para boşuna gitti. Aa, para boşuna gitti. Ne oldu şimdi? Birkaç altını bilmiyorum. 4000 altın kazıklandık şimdi. Köstebek vurmacı mı? En sevmediğim mod olabilir bu. Mesela Barbarian King.
Bunlara iki vuruşta şey yapıyoruz. Çünkü Barbarian King konuşamıyor. Neyse o şey çok güçlü. Şimdi şunu alayım. Bomba alayım. Lazım olur. Goblin aldım. Ne olur ne olmaz. Goblin iyidir. Shelly alalım. Shelly. Nerede? Aha. Bunun tadına bakın. Öfke. Çok fazla öfkelendim şu anda. Çok fazla öfkelendim. Kesinlikle bunların bebek karakteri varmış. Gelin buraya. Üh. Üh. Yok edildi. Evet, yok edildi. Kesinlikle çok güzel bir Türkçem var. Agalar bana Discord'dan Türkçe öğretin. Çok güzel Türkçem var. Barbar. Füzyon. Füzyon aldım ve füzyon. Hadi füzyon. Füzyon istiyorum. Füzyon istiyorum. Evet artık füzyon var. Şuna tek atalım. Ne yapıyorum lan? Şunu da 3 atalım. Evet bunu tek atıyorsak niye bunu 3 atmayalım? Ve evet içinden gülle çıktı. Ve şu gülleyi de çalların içine atalım. Ki görünmesin. Ki görünüyor evet. Aa, kavga çıktı. Huberman. Artık yok. Okçu kraliçe almak yerine gittim goblin aldım. Altın çıktı bir sürü. Neyse tamam bu da iyidir. Eyvah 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 eyvah. Lan bu niye toprağın içinde? Sen niye toprağın içindesin? Neyse. Kaç. Kaç. Oğlum bunlar canaz bana satışıyorlar lan. Siz kimsiniz lan? Bize mi satışıyorsunuz lan? Neyse. Buradan kaçalım. Kaçalım. Acele işe şeytan karışır. Arkadaşlar bu lafımı unutmayın. Neyse evet. Gülle. Gülle attım. Çok güzel bir gülle attım. Evet şimdi iyileşmeye. İyileşelim. Öncelik sağlık. Her şeyin öncesi sağlık. Gelin lan buraya, sizin fazla elmasınız varmış. Durun. Bunun tadına bakın. Ya robota attım. Shelly. Shelly. Bu füzyon almış. İşe yaramaz zaten, canı sağ olsun. Oo! Abi dur bekle. Bekle. Son aşama. Evet son aşama. Çok fazla.
Füzyon aldım. Ama füzyon gelmedi. Niye bilmiyorum. Nedeni yok. Ya oğlum niye bize karışıyorsunuz be ya? Ah. Ah ah ah. Ah. Ya, ölüyorsunuz zaten hep. Gene cadı almak yerine El Primo aldım. Evet yani. Yeter lan. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Bekle, bekle. Ölmüşüm lan ben neredeyse. He yok tamam burada varmış. Bombanı çok kötü zamanda aldım, harcadım. Evet. Kaju. Evet. Kaju. Seni kaju gibi yiyeceğim. Gel buraya. 10 saniye kalmış. Aa birinciyim. Oha vallahi birinciyim. Vallahi birinciyim. Tamam. Chat birinciyiz. Bize yetişmeleri imkansız. Yani evet. Bunun ne kafası dönüyor anlamış değilim. Bir kişi var yayında. Ne olur chat'e bir şey yazın. Kocaman bir tane sandık. Evet. 1100 altın. Güzel. Evet. Artık ödüllerimiz var. Bu ne? Çekiç. Vallahi ne olduğunu pek fazla anlamadım da. Ha. Bu ne? Aa, buradan bir şeyler alabiliyoruz. Bende kaç 100 konuşamıyorum. 100 tane var bende. Gökkuşağı aç. Ben niye bunu aldım? Abi çok kötü zamanda aldım. 80 tane kaldı. Şu ödülleri de alalım. Şunu da alalım. Lazım olur ileride. Ben şu chat'e bir bakayım ya. Yani chat'e bakayım. Evet. Oha! Çüş! İsmimi oku. Okudum. Evet. Sen kaç seviyesin? Vallahi hiç bilmiyorum. İsmimi okudum okudum. Merak etmeyin. Bloke edit. Ya oğlum sizin nasıl isimleriniz var? Neyse dur ben sizi bir moderatör yapayım. Moderatör ekle. Yönetici moderatör. Sağ demiş as. Evet.
Tarçın zaten moderatör yaptık. Tek ben varım. Ne tek sen varsın? Helal ben. Sen kaç seviyesin? İsmimi oku. Sağ az, sağ az. Kedi. Gülme emojileri. Güzel, dur ben şu yayınıma like'ımı atayım. Çok güzel. Neyse devam edek. Squad Busters. Evet. Devam ediyoruz. Chat. Devam ediyoruz chat. Ben şuraya koyayım da. Gerçi o zaman sırayı da gör. Nereye koy? Şurası iyi mi be? Kılık değiştirenler. İyi. Bir de Barbar Kral geliyormuş. İnşallah Barbar Kral gelir. Shelly, tamam Shelly alayım. Shelly. Şimdi şu sandığı açalım, inşallah Barbar Kral gelir ve Bo geldi, tamam. İki tane Bo. Oha! Tek atıyoruz lan bunlara. Ne, bunları tek atamayacak mıydık? Gene Shelly aldım. Füzyon A. Kocaman Shelly oldu. Büyük Shelly. Büyük Shelly. Ben şunu bir aç kapa yapayım ya. Ha tamam. Abi helal sana. Sağ ol. Allah razı olsun. Hop. Uy, nasıl fake attım ama. Gel lan buraya, senin elmasın benden çok. Senin elmasın benden daha çok. Buraya gel, dur. Şunu aç. Shelly, bir tane daha Shelly. Bir tane daha mı Shelly? Sizin elmasınız benden fazlamış. İşte Allah. Abi saygılar abi. Gel şimdi ben ne saygılar diyorum lan. Gel buraya beleş sandık. Shelly. Gelin lan buraya. Füzyon. İki tane büyük Shelly'miz oldu. İki büyük Shelly eşittir bir barbar. Sanırım öyle. Ve artık bir tane daha Shelly. Hadi gidelim Shelly ordusu. Uy, kutular artık tek atıyoruz da. Lan benim niye hala iki elmasım var? Chat. Chat niye hala iki elmasım var? Chat. Chat. Giga chat. Oğlum bunlara hiç hasar gelmiyor. Ve benim bir tane Shelly'm ölmek üzere. Ben bu arada sadece iskelet öldürüyorum. Şu an yani. Ya oğlum sizin elmasınız benden yüksek. Tamam, aç kapı yaptım chat'i. Chat'i chat'i chat'i. Giga chat. Çok güzel esprilerim var. Bunu çok iyi biliyorum. Goblin. Uy! Uy! Ne biçim altın geldi. Tamam. Ayı ordusu kaç. Kaç ayı ordusu.
Vay babay. Benim tarzım, senin tarzın. Evet, senin tarzın ölmek herhalde. Çünkü adama 3 tane bomba attım, hala Türk gibi lan. Gerçi Türk gibi de değil. Bu. Evet, artık okçu bir ekibimiz var. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi buradan bir Dynamike alırsak artık bombacı bir ekibimiz var. Ya abi gelmeyin ya. Ben ayı avcısı mıyım? Bunlarla mı uğraşıyorum? Bak ayı arı da geldi, ayı da geldi. Bak adama aynı anda mı saldırdınız lan? Eyvah. Tamam. Abi, saygılar abi. Saygılar abi. Siz kime saldırıyorsunuz lan? Ben ayı avcısıydım eskiden. Eyvah eyvah. Az önce burada 3 tane vardı. Şimdi 2 tane var. Okçu kraliçe. Evet, artık okçu bir ekibimiz var. Evet, şurada. Hey bakın. Aç kapıyı yap. Al şunu, al şunu, al, al. Okçu kraliçe gene mi? Cadı alsaydım keşke. O abi saygılar abi. Abi tamam, ben size dokunmam abi. Abi tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam ya. Ayı beni öldürdü. Chat, ayı beni öldürdü. Oha. Ayı beni öldürdü. Vay be. Destansı. Ve yıldız. Oyun go. Karakter şifacı. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Herhalde adamlara şifa veriyor. Sağlık önemlidir. Nerede bu? Ha. Bunda diğer videolarda ya da yayınlarda level 2 yaparız artık. Sandıklardan 10 destansı karakter seç. Destansı destanlar. Yani bir şu, şu, bir de bu. İyi, tamam. Güzel. Mesela chat, ben şu yani sizin şeylerde okuyacağım. Ondan sonra ben kaçacağım. 20 dakikalık yayın oldu. Sağ sağ gülen emojiler. Helal ben. Sen kaç seviyesin? İsmim olmak ismimi oku lütfen. Tek ben varım. Abi helal sana. Sağ ol, Allah razı olsun. Abi helal sana. Neden elmasın var yiyorsan birazcık boss öldürmen lazım. Ya boss çıkmadı ki hiç. Hiç boss çıkmadı ki. Bu arada şu kapak resmini ben yaptım. Abi ismimi vereyim mi? Yayından sonra verirsin.
Evet, yani kabak fotoğrafından bahsetmemize gerek yok o zaman yani. Yani şu benim küçüklüğüm arkadaşlar. Burada da yeni yeni Madness Combat olmaya başladım. Daha gözlük yoktu o zamanlar. Ama tabletimden işte Squad Busters oynuyordum küçükken. Neyse chat, ben kaçıyorum. Bugünkü yayınımız bu kadardı. Diğer yayınlara gelmeyi unutmayın. Görüşürüz be ya.